Çekmeköy Web T V'ye, Ramazan lezzetlerine tekrardan hoş geldiniz. Bizim Ramazanımız harika gidiyor. Umarım sizin de öyle gidiyordur. Her gün size değişik lezzetler sunmaya çalışıyorum burada. Siz de umarım bunları not alıp teker teker uyguluyorsunuzdur. O yüzden ben de bu şekilde devam edeceğim. Hep beraber o zaman yemeklerimizi tanıtmaya ve yapmaya başlayalım. Bugün aslında iki tane böyle birbirine geçmiş yemek olacak. Yine bir Osmanlı yemeği olacak. Terkib-i tuffahiye ve elma dolması. İkisi aslında ayrı yemek ama bunu genelde birlikte servis ediliyor. Ee, Ramazan'da böyle Osmanlı lezzetlerine ben daha çok önem veriyorum. Sanki o anları böyle yaşıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden de Osmanlı ürünlerini, Osmanlı menülerini size daha çok tanıtmak istiyorum ve bu şekilde sunuyorum. O zaman başlayalım. Malzemeler şöyle. Öncelikle terkib-i tuffahiye için sayıyorum. Yaklaşık bir yarım kilo kuzu kuşbaşı, bir kase dolusu kuru üzüm. Kullanacağım sadece üç adet kayısı olacak. Burada fazla var ama üç adet kayısı. Bir yarım kase kadar ceviz. Yine böyle bir yirmi tane kadar badem, tuz ve bunlarla birlikte bir de bir litre suyum var. Üzümleri haşlamak için kullanacağım. Bunun yanında bir elma dolması olacak. Bunun için beş adet yeşil elma, o ekşi olan elma var ya ondan. Bir iki yüz gram dana kıyması. Aşağı yukarı bir su bardağı pirinç, bir adet soğan, bir adet domates, bir adet biber. Ve bunun yanında baharat olarak tarçın, yine tuz ve yağ olarak da birazcık böyle sıvı yağ, ayçiçek yağı kullanacağım. Onun yanında bir de taze baharatlar var işte. Dereotu, maydanoz falan, onları da böyle ek olarak söyleyebilirim. Öncelikle o zaman şöyle başlayalım. Şimdi bu terkib-i tuffahiyenin bütün esprisi parlaklığı, böyle güzel görüntüsü. Onu da biz neyle sağlayacağız? Üzüm suyuyla sağlayacağız. Kendi yaptığımız üzüm suyu olacak bu. Kuru üzümleri şimdi ben burada ufak ufak böyle kaynamaya bırakacağım. En son o çıkan sıvıyı, çıkan suyu böyle o parlak şeyi etin üstüne dökeceğiz. O yüzden şimdi buna başlayalım. Yavaş yavaş olacak. Şöyle en köşeye atayım. Çok müdahale etmeyeceğim şey kendi kendine kaynayacak. Kalan üzümler de burada. Yani bir sürahi kadar koydum, gördünüz, yeterli olacaktır. Açalım altını. Şöyle ortalayalım. Yine hızlı pişsin diye, basıncı yükselsin diye yani kapağını böyle hafif aralık bırakıyorum. Bir yandan da suyunu versin çünkü buharını versin. Bunu geriye aldım. O zaman etlerimize başlayalım.
Yine biliyorsunuz klasik, ben önceden tuzunu, karabiberini veririm. Ama bunda karabiber yok, o yüzden sadece tuzunu vereceğim. Yani sezona ediyorum. Şuradan kaşığım yardımıyla kaşığımı aldım. Kızdı mı? Kızıyor. Bir parça yağ koyabiliriz. Çok azıcık şöyle. Zaten et yeterince yağlı. Kuzu eti biraz daha yağlı olduğu için çok az yağ kullandım. İyidir, atalım. Bu şimdi kavrulmaya başlasın. Kaşığımı koyayım, bunu da arkaya alayım. Şimdi bir yandan benim neyim var? İç pilavım var. Yani dolmanın içi var. Onu yapacağım. Onu yapmaya başlarken önce soğanımı rendeleyeyim. Ee, soğanımı doğrayayım. Rendeleyebilirsiniz yani, onu da söyledim. Ama doğramak daha iyidir. Böyle ufak parçalar halinde yaparsanız daha iyi olacaktır. Belki biraz daha küçültebilirsiniz içinize sinmezse. Soğan kalmış. Ama bu bence iyidir yani. Bu arada pirincimi de ben önceden ıslattım, yıkadım. Ee, pilavın yani pirincin en önemli şeyi önceden yıkanmış ve kurulanmış olması lazım. Çünkü o nişastasıyla iyice salar. Hani o keşkek yapmıştım bir kere. O keşkek gibi kendini bağlar ve hoş bir görüntü olmaz. Soğan bu yeterli ya. Ben bunu kenara alayım. Şurada dursun. Etin önündeki şeyi açabilirim. Aynen. Yo, şuna koyayım, tamam. Pilavı ben bununla yapacağım. Çok azıcık şunu iteyim. Buna da önce sıvı yağını koyuyorum. Yani ayçiçek daha iyi çünkü ayçiçek daha geç yanar. Kanserojen etkisi göstermez. Ama zeytinyağı çok yararlı bir yağ olmasına rağmen içerdiği yağ asitlerinden dolayı, bağlardan dolayı e, ısı görünce kanserojen etki gösteriyor. O yüzden ben daha çok böyle uzun süre pişireceğim ürünlerde çiçek yağını kullanıyorum. Bunu da koyalım. Aman. Şimdi hikaye şöyle. Etimiz burada pişiyor. Üzümlerimiz kaynıyor. Soğanımız da yavaş yavaş terliyor. O arada ne yapabiliriz? Ee, dolmanın diğer malzemelerini hazırlayabiliriz. Biberini yapayım ben.
Şimdi terkib-i tuffahiyenin içine geçmiyorum çünkü kayısı çabuk pişecek bir ürün. E, ceviz yani çok pişse de olur, pişmese de olur. Badem de aynı şekilde. Sadece o dediğim gibi özdeşleşeceği zaman içine koyacağım. Şöyle alayım şunu. Tamam, bunu da kenara attım. Şöyle yapsam okeydir. Dolmanın da içini çok fazla pişirmeyeceğim. Çünkü tekrardan elma ile birlikte yavaş yavaş pişeceği için çok içinin pişmesini istemiyorum. Ama şeye göre dikkat etmeniz lazım. Şimdi bir bibere göre elma daha hızlı pişer. O hemen dağılır yani, bir anda çorba olmuş, püre olmuş bulursunuz. O yüzden ona göre de ayarlayın yani. Hafif de pişirin, çok da pişmemiş olmasın. Etim oluyor, soğanlarım oluyor. Bunları böyle alabilirim kenara. Yani birazcık soğanın terlemesini bekliyorum şu anda. Heh. Ben şuradan bir kaşığımı alayım. Heh. Bunu buldum. Soğanları şey yapmaya devam edeyim. Ya iyicene bu soğan böyle karamelize olsun. O sarı rengini alsın. Daha sonra pirinçle devam, yani pirinçle devam edeceğim İçine atmaya. O arada ne yapabilirim? Elmaları hazırlayabilirim. Elmaları size göstereyim. Şimdi elmanın şu kısmından şöyle bir kesik atın. Şöyle. Burasını kullanacağız. Üstüne kapak yapacağız. Çöpünü atabilirsiniz, üstüne tutabilirsiniz görsel olarak. Ben şöyle yapıyorum. Kaşığı daldırıyorum. İç kısmını şöyle çeviriyorum. İyicene çeviriyorum. Hop. Böyle. İçine ondan sonra size kalmış yavaş yavaş oyarsınız. Şöyle. Bu içinden çıkardığınız malzemeyle de harika bir elmalı tart yapabilirsiniz. Elmalı kurabiye yapabilirsiniz. Yani muhteşem, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Çok şeyde kullanabilirsiniz. Zaten mesela öyle olmalı. Hani bir yemek yapıyorsanız o ürünün kalan malzemesiyle ertesi gün başka bir yemeğe geçebilirsiniz. Bu çok fazla bizim mutfaklarda kullandığımız şeydir. Siz de eminim evde yapıyorsunuzdur ama yapmayanlar varsa buradan ufak bir tüyo olsun. Ya böyle burada tabii dikkatli yapmanız lazım. Çünkü çok böyle sert daldırırsanız hemen elmayı dağıtırsınız. Çok da kalın bırakırsanız yerken elma yemiş gibi olursunuz. Yani çok dolmanın tadını almazsınız. O yüzden hepsinin böyle ışığında alacaksınız. Bence bu yeterlidir. Şöyle. Bu elma içlerini ben sonra kullanacağım. Şunları şöyle koyayım. Elma içlerini böyle alayım. Heh, bademler kalmış. Şöyle.
Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum. Şunu da kes. Aynen şu baş kısmından yine şöyle bir kesik atıyorum. Böyle kayıyor işte. Kayarsa ucuna kadar geliyor ama yine de kurtarabilirsiniz her zaman. Şöyle. Ben elmaları hazırlayayım. O arada yemeklerim pişmeye devam etsin. Soğanım karamelize olsun. Etim bir yandan kavrulsun. Üzümlerim iyicene hoşaf haline gelsin. Sonra yine birlikte olalım. Evet, elmalarımı soydum. Daha doğrusu elmalarım içini boşalttım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi hafif bir et bıraktım. İçinde boşluk var. Bunları güzel güzel dolduracağım. Şimdilik hepsini kapatıyorum. Bu arada e, soğanları böyle iyicene karamelize ettim. Tam bir karamel rengine geldi. Pirinçleri atıyorum içine. Siz yokken etim coştu bu arada. Etim iyicene. Oh. İstediğim kıvama geldi. Şunu arkaya alayım. Şimdi hafif hafif pirinci kavuracağım. Ama normal pilav yapar gibi düşünmeyin bunu tabii. Normal pilav yaparken bayağı kavuruyordum. Şimdi bunu hafif kavuracağım. Şu görüntüyü çok seviyorum. Bu pirinçlerin arasından o karamelize soğanları görmek beni acayip böyle keyiflendiriyor. Tamam, etin altını kısalım. Etin altını kıstım. Pirincin de altını kıstım. Pirinci biraz kavurdum. Şimdi artık böyle biberini ekliyorum. Doğramıştım biliyorsunuz. Şöyle. Şöyle attım. Şu an üzüm kaynıyor. Ya iyicene bu üzümün şeyini vermesini istiyorum. Şekerini suya verip kendinin pos haline gelmesini istiyorum. Onunla ilgili öyle bir sürecim var. Şöyle hafif bırakayım. Ete bir parça su koyacağım. O dibindeki lezzetli partikülleri yemeğin içine geçireceğim. Şöyle. Biz buna deglaze diyoruz. Deglaze oldu şu an. Bu da hazır. Şimdi pirinci burada ne yaptım? Birazcık kavurdum. Biberi de içine ilave ettim. Soğan zaten daha önceden kavrulmuştu. Şimdi domatesini ekleyeceğim. Şöyle kafasını kestim yine. İçine biraz oyabilirim belki. Şöyle. Çöpümü atayım.
Ya bir tane domates yeterli olacak. Öyle düşünüyorum. Şöyle. Bu arada e, domatesi kestiniz ya, pirinci attınız. Bir parça tuz koymayı unutmayın. Benim de şu an aklıma geldi. Ben de onu koyayım. Kavrulurken tuzunu verin. Oh, nefis oluyor. Şimdi domatesini de atacağız. En son bu demin gösterdiğim vardı ya, nane, nane diyorum pardon. Demin gösterdiğim vardı ya, dereotu, maydanoz, taze soğan, onları en son ilave edeceğim. E, kıymayı da en son ilave edeceğim. Kıyma böyle çok pişmeyecek yani, sadece pirincin o soğanın ısısıyla pişecek. Tarçını da bundan sonra atacağım. Şöyle toparlayalım. Ya domatesleri belki biraz daha üstünden geçebilirsiniz ya. Bir parça şöyle. Aynen. Böyle olabilir. Bir parça üstünden geçebilirsiniz. Durumuna bakayım, ona göre atacağım. Tamam, harika gidiyor. Domatesi verelim. Artık tarçını da koyabiliriz. Bir tatlı kaşığı falan tarçın yeterli. Oh. O tarçının ilk ısıyı aldığı koku var ya, o tarifsiz. Hem tatlıda hem tuzluda. Burası çok güzel oldu. Etimize bakalım. Etimiz iyicene kavruluyor. Tam böyle Ramazan'a yakışır bir menü olduğunu düşünüyorum. Yani o terkib-i tuffahiye ve elma dolması bütün o Ramazan'daki açlığımızın her şeyini giderecek gibi yani besinsel olarak. Bunları şimdi alıyorum, çop edeceğim. Şöyle birazcık sapları çok kalın bu maydanozların. Onu atacağım. O arada bakayım ürünlerim bir şey olmasın. Tamam. Böyle çop ediyorum. Gelişi güzel. Şu kalan parçayı da alayım. Tıkır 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 yine çopumuzu ediyoruz. Buna ne koymadım? Her şeyi koydum. Bir parça sarımsak ilave edeceğim en son. Tamam. Etimiz de yavaş yavaş pişiyor.
Taze soğanı da bunlarla birlikte eklerim ama önce bir parça daha sarımsak koyayım. Şu olsa yeterli. Şöyle. Çöpüm buradaydı. Sarımsağı da çok öldürmek istemediğim için yeşilliklerle birlikte koyacağım. Öteki türlü yani sarımsak pişince tadı başka bir şeye dönüşüyor. Böyle biraz daha sarımsak olduğunu anlıyorsunuz içinde. Çok pişirmemeye dikkat edin bence. Ya da nasıl seviyorsanız ama yani işte dediğim gibi ısıl işlem görmüşle görmemiş arasında bayağı lezzet farkı oluyor. Bunu da bunlarla birlikte alabilirim. Bence pirincim yeterince kavruldu. Taze soğanı şöyle ayıklayıp onu da ilave ettim mi her şey tamam olacak. Şimdi bundan önce ama şunu yapayım. Önce suyunu vereyim. Üstünü bir kapatayım. Yani bir su bardağı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü tam pişmeyecek. Dediğim gibi kıymasını ben biraz daha çiğ kullanıyorum. En son ilave edeceğim. Bu otlar motlar hepsiyle birlikte. Şimdi bu biraz demlensin. Şöyle kapatayım. Altını biraz açayım. Fokurdayım, hemen kısacağım. Sonra demlenecek. Heh, orada yeşil soğanla ilgili işimi halledeyim. O da bunlarla birlikte girecek. Etim bana ses veriyor. Of, nefis oldu. Buna bir parça daha tuz ilave etmek istiyorum. Renge bakın, muhteşem. Bir parça daha su ilave etmek istiyorum. Çok güzel. Onu da üstünü kapatayım. Artık kendi buharıyla pişsin. Altını da artık kapatıyorum. Şeyi bekleyeceğim. Üzüm suyunun olmasını bekleyeceğim. Üzüm suyu tam böyle olmaya yakın bütün o kayısı, badem, ceviz hepsini atacağım içine. O son aşamada artık zaten ondan sonra e, sunuma geçeceğiz. Ha, bu da oluyor. Bu da hikaye güzel. Bunları yapalım. Şu kısmını kullanmayacağım. Yine böyle taze soğanları ufak ufak, orta ufak, ona yakın doğrayabilirsiniz. Tamam, bunlar da hazır. Şöyle bakalım. Hı, eti ortalamamışız. Ortalayalım.
Şimdi benim biraz zamana ihtiyacım var. Pirinç biraz demlensin. Ondan sonra üzüm de iyicene böyle o hala almadığı dedim kıvamı alsın. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet, şu an hikaye güzel devam ediyor. Pirincim demlendi, pilavım şöyle bakabilirsiniz. Tam şu an, tam şu anda kıymasını atıyorum içine. Şöyle. Onu hemen karıştırırsanız iyi olur. Hemen kıymasını karıştıralım. Böyle yedire yedire. Çok pirinci kırmadan, hani pilav yapmıyorsak da yine de içinde sonuçta güzel gözüksün. Çok pirinci kırmadan böyle böyle yedirelim. Şöyle hatta sapından ben tutayım. Böyle böyle yedi. Tamamdır. Şimdi yeşilliklerini atıyorum. Bir tane sarımsak vardı içinde. Bunları yine karıştırıyorum. Böyle yine bolluk bereket içinde. İçinde bol malzemeli bir elma dolması oldu. Şimdi elmalarımı ben dolduracağım. Şunu şöyle alayım. Böyle dolduralım. Yani dediğim gibi bu tariften bol bol elma doldurabilirsiniz. Ben böyle az yaptım. Şimdi sunum için. Şöyle üstünde kapatıyorum. İçine dizeceğim. Ha, şöyle bir tabak koyabilirsiniz. Ben böyle bir tabak buldum. Böyle koyacağım. Yani o dibine yapışmasın diye tamamen. Yine devam ediyorum doldurmaya. Böyle kapatacağım. Bunu kapatışını kullanmayayım. Şuradan devam edeyim. Hops. Yani çok taşırmayın çünkü şey, ben biraz böyle üstünde belli olsun istiyorum ama siz çok taşırmayın. Çünkü şey olur, şişebilir. Biraz daha pirincin pişirme derecesiyle alakalı bu. Şöyle yapalım. Oh. Bunu da böyle kapatalım. Tamam, ben şu an servis edeceğim kadar elmamı doldurdum. Bunları koydum. Şimdi ocağa alayım. Bununla işim bitmişti. Şöyle kenara alacağım. Nereye alsam şuraya alayım. Yani kısık ateşte yavaş yavaş pişsin çünkü elmalar dağılabilir.
Buradaki hikaye nasıl? Güzel. Bu arada üzümünüzü kontrol edin. Suyunu çok çekmişse böyle bir parça su ekleyebilirsiniz. Elmaya da yine bir parça su koyuyorum. O onu buharıyla pişsin böyle yavaş yavaş. En son birer parça da tuz atıyorum üstlerine. Ondan sonra kapağımı arkaya koymuştum. Şimdi burada etim hazır. Onun altını tekrar açıp kapatmıştım piştiği için. Çok güzel. Onun içine üç dört parça kayısı atacağım. Şöyle şunu arkaya alayım, temizliğine devam edeceğim. Yani işte ete yakışacak kadar düşünün. Şöyle şöyle doğrasanız bence uygundur. Şöyle ufak böyle küpler halinde. Böyle yaptım. Bunları aldım. Bunlar hazır. Altını açmıştım. Bu arada bademlerini atalım. Etim bana ne haber dedi. Atalım. Altını açtık aynen. Bademlerin cevizlerini atalım. Cevizleri aslında ben bir biraz kırmak istiyorum. Böyle çok bütün ceviz üstüne güzel olmayacak. Bademleri atayım. Cevizleri de kırarak atarım. Şöyle bütün bademleri kullanacağım gösterdiğim. Bol bademli olsun. Ceviz de bu kadar yeter. Yani iki, dört, altı, sekiz tane falan. Şöyle şöyle cevizi biraz daha küçük parçalar halinde kullanacağım. Bu da hazır. Kayısıları atıyorum. Cevizleri atıyorum. Şimdi burada üzüm artık kaynadı iyicene. Tam istediğim kıvama geldi. Onu böyle e, bu içerideki olan e, etin içine, tencerenin içindeki etin içine süzeceğim. Altını kapatayım. Çok azıcık bir sıvı çıkacak. Görüyorsunuz çok çok az. Hatta bence dibine biraz koyup aynen o içindekini böyle çalkalayıp onu da koyabilirsiniz. Şöyle. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi tam bir üzüm suyu aktı.
Bunda çok güzel bir hoşaf yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yine kekin içine kullanabilirsiniz. Ama içine kullanın, dışında yanar çünkü piştiği için. Böyle hala suyunu akıtıyorum. Bu tamamen yemeğin o albenisini yükseltecek, o parlaklık verecek. Tabii ki lezzet de verecek. Yani hani görsel olarak beslediği kadar lezzet olarak da besleyecek. Bakın böyle güzel güzel oluyor. Bu şimdi bu şimdi terkib-i tuffayı iyicene suyunu çekecek. Elma dolmalarım pişecek ve ben sunuma geçeceğim. Sunumda görüşmek üzere. Evet, sunumu yaptım. Harika bir Osmanlı lezzeti, terkib-i tuffahiye ve elma dolması. Çekmeköy Web T V'de ben her zaman Ramazan tarifi vermeye devam edeceğim. Böyle ufak ufak tiyolar da vereceğim. Ufak ufak lezzetler de yapacağım. Hepsini böyle birlikte devam edelim. Takipte kalın, izleyin. Ramazan Lezzetleri programından hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.